Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeni sizlerleyiz Yalı çapkını yeni bölümünde Ferit'i kurtardıktan sonra kendisi başına bu mafya tiplerini takacaktır. Böylece Efe'nin başı ayak girmiş olacaktır arkadaşlar. Seyran Ferit'i son sahnede tutacak ve Efe'ye vurmasını engeller. Fakat o sahnede beklenmeyen birisi gelir ve Ferit'in en kötü en rezil olacağını muhafet için kulağından çeker. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.